Bilen Otomotiv Fiat bayisinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şehrin yeni rengi olan Fiat 600 modelimizi yakından inceleyeceğiz. B segment bir SUV olan Fiat 600, ikonik tasarımı, göz alıcı LED farları ve arabanın her yerinde yer alan 600 detaylarıyla oldukça dikkat çekici. Arka tarafa geçtiğimizde LED arka far tasarımıyla öndeki dikkat çeken tasarımın arkada da devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada elektrikli bagajı ile bizlere 360 litre bagaj hacmi sunan 600, B segment bir SUV olarak yeterli bir bagaj hacmi sunuyor. İç tasarıma geçmeden önce son olarak gelin bu güzel aracın gücünden bahsedelim. 115 kW, 156 beygir güç sunan ve bu gücü yollara önden çekiş ile aktaran 600, WLTP verilerini ele alırsak bizlere şehir içi ortalama 406 km menzil sunarken 100 kilometrede 15.2 kW tüketim ile kullanım sunuyor. Gelelim iç tasarıma. Fiat 600 monogramlı koltuk tasarımıyla oldukça dikkat çekiyor. Dokusu ve konforuyla size ve sevdiklerinize harika bir deneyim sunuyor. Ek olarak konfor demişken ön koltuklarda ısıtmalı koltuklara sahip olan Fiat 600, sürücü koltuğunda da ek olarak sürücüsüne bel desteği ve masaj sunuyor. Yumuşak dokunuşlu premium direksiyonla kontrol her an parmaklarınızda. Hemen karşınızda ise dijital gösterge paneli size ihtiyacınız olan tüm verileri sunarken direksiyon üzerinde yer alan tuş takımı tasarımı oldukça estetik duruyor ve kontrolü kolaylaştırıyor. Orta konsola baktığımızda ise 10 inç Uconnect ekranı ile bizi karşılayan 600, iç mekanda yer alan 8 farklı renge sahip ambiyans aydınlatmasını bu güzel ekrandaki temalar ile destekleyerek size 64 farklı kombinasyon seçeneği sunuyor. 6 adet hoparlörü ile müzik konusunda oldukça iddialı olan Fiat 600, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto sayesinde sizlere yol boyunca keyifli anlar yaşatırken yüksek çözünürlüklü 180 derecelik geri görüş kamerası ve diğer güvenlik asistanlarıyla güvenliğinizi de ihmal etmiyor. Sunduğu teknoloji ve performansla birlikte sahip olduğu 4 farklı renk seçeneği ve kendine özgü ikonik tasarımıyla dikkat çeken bu güzel otomobil hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.